Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Atla abi atla, su sıcak. Suyun ayarlarıyla oynayacağız arkadaşlar.
Aha, aha kafasına götüm girdi.
<laughs> Abi sen bir kıyafet değişikliği yapmışsın.
Götüne kafam girdi. Burak gerçekte böyle yüzemiyorsun ha. Ben aynen böyle yüzebiliyorum ha.
Ben de. Burak abi yüzmeyi bilmiyor mu?
Ayılar doğal olarak yüzmeyebilir. Unutma bunu.
<laughs>
Yasin sana bir soru soracağım.
Buyur abi.
Bak kara üzerinde ama dinle soruyu.
Tamam.
Kara üzerinde dünyanın en güçlü hayvanı nedir?
Kara üzerinde.
Kara yani karada.
Ayı.
Ve havada değil. Ama hangi ayı?
Boz ayı.
Erzincan ayısı.
Atla şuraya, atla şuraya.
Erzincan ayısı ne boz ayısı?
Of.
Kanka özür dilerim Burak da biz oraya nasıl gidelim?
Abi oraya uçmaz.
<laughs>
<laughs> Oraya uçmaz oraya.
Rahat ol.
Başka bir harita lan orası.
Rahat ol.
Abi oraya uçmaz uçmaz.
Hani rahat olsam ne olur? Uçmaz işte.
Rahat ol.
Biz nereye ineceğiz abi?
Rahat ol çünkü çimenlerin üstüne düştük ama. Sağ tarafa inelim mi?
Ben soldaki dörtlü eve iniyorum ya. Böyle uçarak gideceğiz mi gerçekten?
Adam Burak seni.
Ben o zaman uçmaya çalışıyorum oralara abi. Oraya doğru. Hayır.
Deneyelim bakalım da ben Burak havada.
Güzel bir yer de değil abi. Hani değmez ki uçmaya. 3 tane ev 5 tane sera var orada. Paşaköy gibi bir yer orası.
Burak değil bak adamın doğası burası görmüyor musun? Her yer orman. Yani.
Oraya nasıl gideceğiz abi ya? Oo.
Dondurmaya domuz yağı mı atıyorlarmış? Evet anne dondurmayı yiyemezsin artık. Domuz yağı atıyorlarmış. Şeker aslanın önüne domuz yağı geçiyor artık yani yapacak bir şey yok. Atıyorlar niye atmasınlar?
Evet arkadaşlar.
Yok yok ben sana helal dondurma alıyorum.
Ben vallahi otomatik koşmayı bıraktım, yaslandım arkaya. Su içiyorum.
Ama bak şöyle düşün adam alanın tam ortasını işaretlemiş.
Garantici adam abi.
Ve kimse yok.
Al. Tamam, oraya gidene kadar arkadaşlar ben bir nargile yapayım, içeyim biraz dinleneyim geleceğim.
Ben de bir içeri gideyim, yemek falan yiyeyim abi. Yarım saat yatarım.
Anne bir bardak su versene ya.
Sus ulan artık, sussana ya. Abi ne yapıyorsun? Sus ya.
Ne abarttınız ya.
Aşkım. Boş vaktin olursa kahve yapar mısın?
<laughs> Bizim çok boş vaktimiz var.
Soğuk kahve. Ne dedin?
Kendin yap amına koyayım.
Yemek mi?
Daha 2 saat yürüyeceğiz.
Ne yemeği? Hayır oğlum, ben bunu çok uzak bir yere indirdi Burak abi bizi. Koşuyoruz o yüzden. Makara yaptım ben orada. Ne yemeği oğlum?
Geldik, ne ağladınız ya.
<laughs>
Ne?
Ne ağladınız ya.
Yasin.
Abi.
Yeter lan yeter! Yeter! Bu video çıkarsa bak çok komik editler var aklımda.
Anladınız ya.
Allah aşkına birinci olalım. Aynen.
<laughs> Sen soğuk. Bir dahaki yaza kadar ısınır o yenge. <laughs> Bir dahaki kadar ısınır.
Ya geldiğimiz yer sera bir de ya. Arkadaşlar ben burayı kesmiş olacağım. Yaklaşık 15 dakikadır koşuyoruz. Seraya geldik. Doğal şey varmış. Elma, armut falan varmış burada.
Bak görüyor musun?
Bir şey söyleyeyim mi abi?
Yaranamıyor.
10 numara loot çıktı ha.
Yalan
Ya Mel abi vallahi vuracağım bak seni ha.
Yalan.
Canın sağ olsun. Lan oğlum seni var ya şikayet ederim lan.
Ya bir sürü ev var, geldi benim serama girdi ya.
Bir evim var. 5 tane ev var lan şurada.
Abi benim sera dışında 2 tane ev vardı.
Biz bir yere git oğlum.
Mel abi bu sefer hak ettin, kusura bakma ya.
Önce attım.
Oh onun.
Ha ha.
Koş koş. Koş koş koş.
Aa, Burak Gül oley.
Ben loot mod yapmıyorum abi, ben gidiyorum. Ve 6
Burak Gül
O loot
taneli.
sayesinde bunlar.
benim hakkım.
Burak Gül
Loot
Abi ben yayındayım
sayesinde.
benim hakkım.
abi, ben yayındayım. Benim almam lazım silahı.
Oğlum orada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane drop
Ama silah bir tanesinde var diye biliyorum. Sıhhiye çantası bir tane. Bir tane sıhhiye 15x dürbün ne lan? Aldım.
MG3 çıktı.
Sıhhiye. MG3 ne?
Bilmiyorum ki.
Taramalıdır o, taramalıdır.
Araba geliyor. Araba geliyor.
Taramalı galiba.
Araba geliyor.
Kanka benim tarayacak şeyim yok. Silahım yok. Yardım edin. Bir vurdum.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bana çok acil 7.62 vermeniz lazım.
Öldüler mi?
Öldü de 3 level yeleği boşa gitti herifin. 3 level yeleği varmış. 4x falan var.
Yelek var mı lan hiç?
2 level yelek var.
Hayvan gibi loot yaptılar.
Abi ben 15x diye bir şey almışım bir yerden bu arada.
Evet 15x var.
Karşıki dağları falan görüyorum ya. 15x neymiş lan böyle?
Cenderme var mı karşı silahlar?
Cenderme var bu arada abi. Çok net gözüküyor. Karşıki dağlar cenderme cenderme.
Aa, bir renk çorap mı giymiş lan bu?
Bakayım. Aynen. <clears throat> Burak abi böyle savaşa gelmek ayıp değil mi?
Adamların dikkatini dağıtmak için yaptım ya.
Benim dikkatimi aldı.
Adam.
Nerede? Nerede?
Oha.
İşaretimde arabayla girdiler.
Ben vururum bu arada.
Bizim girdiğimiz yer.
Allah vurursun. Allah koyayım. Buradaki adamı görüyor musun Yasin?
Görüyorum.
Sabit duruyor sık. Hadi bakalım vurabiliyor mu?
Durmuyor durmuyor. Dursa sıkarım zaten. Kaç metre hemen ölçeyim? 1, 2, 3, 400 metre.
Mermim gitmiyor ki.
Puf, adamı vurdu. <laughs> Başkası vurdu.
Biz ne yapacağız?
Biz adi olmayacağız.
Burak. Burası tam senin yerin kardeşim.
Aha görüyorum adamı. Sıkayım mı? Şurada.
Sıkma ki biraz daha yürüsün de.
Yok yürümüyor. Dümdüz duruyor.
Nerede lan?
İşaretledim.
Ha, o sıkıntı işte bak orası büyük sıkıntı. Oradan gelen adamı nasıl öldüreceğiz?
400 metre. Vurayım mı? 400 metre diyor.
Vur. Vurabiliyorsan oğlum. Büyük adam.
Ahmet abi ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim?
Yani şu adamları geçirmeyin bu tarafa.
Ha şu en son binadakileri mi?
1-7. Bak camda 2-7.
Ah erken görsem öldürmüştük.
Lan 2 tane yedi be. Vurabileceğime inanmadan sıktım. Burası kaç metreymiş lan?
Keşke söylesen aynı anda sıkardık abi. Abi arada bir solumuza bakalım arada bir.
Oğlum adam olduğunu bile sıkarak kadar, kampüsüne kadar anlamadım. Arabaya bindi bak geliyor, arabaya bindi.
Düştü.
Aa güzel. Biri koşuyor arkasında gördünüz mü?
Koşuyor koşuyor koşuyor, bir tanesi koşuyor, bir tanesi koşuyor, bir tanesi koşuyor binanın önünde.
Her gelsin.
1-7. Abi çıkartmayın o kayadan.
Ha, taş.
Araba sola geçiyor. Araba Melih sola, Melih sola. Alana sokmayın onu. Şunu sokmayın bak koşanı.
İndi biri, biri indi, biri indi. Biri indi, çimende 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 biri. Çimenin içinde. Araba geldi.
Bir araba daha var.
Araba geçti bu arada.
İki araba geçti arkadan.
Adam alana girdi mi ya?
<clears throat>
Önümüze adam indi. Evdeler.
Ortam gerildi biraz şu anda.
Yeni alan, yeni alan sıkıntı. Bizim bilmemiz lazım.
İnelim aşağı inelim.
İnin bırakın onları.
Önümüzdeki evdeler mavide.
Mavi mi?
Benim işaretlediğim konteyner alanda. Kimseyi kullanabiliriz Yasin'e.
Oy! Drop'un orada düştü. Drop'un orada düştü. Drop'un orada düştü bir tane.
Alandayım ben. Bu kimseyi kullanabiliriz. Sadece solumuza dikkat etmemiz lazım.
Aha.
Solumuzdaki adamı vurun.
Yaşıyoruz şaka.
Solumuzdakini.
Soldan sıkıyorlar Ahmet abi. Burak abiye. Burak abi aşağı gelmen lazım.
En önemlisi o.
Mermim bitti benim ama.
Ne kullanıyorsun?
Solumuzdakini vuralım. Geri yaklaşın.
7.62 sıktık boşa hepsi.
Tamam ben sola doğru yürüyorum abi şu an abi.
Yaklaştı. O adam dibimize girerse bizi vurur.
Burada adamlar var.
Lan şu 15x'i çıkarayım artık bence ya. Çok yakın gösteriyor.
Oğlum bu solumuzdaki nerede lan? Bu adam çok büyük sıkıntı yapacak bize ya.
Bizim sağımız da dolu.
Sağımız gelmez ki kanka bize. Niye gelsin? Alanda zaten.
Solumuzdaki nerede ya?
Drop'u da önümüze attı Yasin şurada.
Onu da bir gidesim var ama.
Demeyiz de solumuzdaki çok sıkıntı ya.
Ebenin ama.
Onun nerede olduğunu bulmamız lazım.
Bir dakika. Eyvallah aşkım. Yalnız 300, 400, 500 metre neler yapıyorum bir saattir Ahmet abi.
16 kaldı bizden başka.
<clears throat>
Yasin sola dikkat edin. Bak o adam sızacak bir yerden.
Bence biz şöyle şöyle yürüyelim. Arkaya baka kalalım ama sürekli abi. Biz geç kalmayalım seyfe benim. Aha bir tane düşürdüğüm öldü. <clears throat> Ha boğazım şey oldu. Heyecandan ya. 15x'e taktım ben, karşıya bakıyorum.
Bak orası sende kanka.
Aa, çakar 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 yakın çakar.
Ayak.
Nerede nerede nerede? Bakıyor bakıyor bakıyor.
Gördüm burada.
Bak solundan yanından sıkıyor bana.
Öldü bir tanesi. Mel abi yapma ya.
Ya,
Beni de görüyor oğlum.
Kıpırdama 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 kıpırdama.
Bana sıkan adam şurada. Burada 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 Burak. Bak koşuyor. O ağaca geçti.
Mel abi direkt heal'la. Direkt heal'la aşağı eve gel.
tamam.
Bak ağaca scope var adamda.
Oğlum yakınında adam var.
Kuru sıkı mı? Kuru sıkı diyor Ahmet abi, heyecanlandı.
Oğlum Meli orayı bırakın Yasin. Adam rushladı buraya.
Abi ölüyorduk, kaldırdım, Mel abimi kaldırdım. Adam ölüyordu.
Yok rushladı. Buraya yardım edin Burak'a.
Geldim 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 geldim.
Biri şu ağaçta. Biri de Burak'ın yanında.
Tamam o ağaca kesiyorum ağaca.
Ağaçtaki alanı ölecek. Bırakın onu.
Alanı ölecek o muhtemelen aynen. Koşuyor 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 arkada bak şurada koşuyor. Aslında ya.
Başka anlıyorum.
Bak öldürdün mü onu?
Ölmedi.
Bizim yerimiz şu an çok iyi maşallah.
Evet alan da bizde. Aa adam gelmiş.
Yerimiz çok iyi.
Adam gelmiş. Tepeden adam gelmiş. Siz minikli durdunuz tepede.
Hangi tepe?
Şurada adam. Bomba attı bana.
Ben de onu attım, bir tane vardı attım. Görmüyorum ki şu an tepedekini. <clears throat> Ulan vallahi heyecandan boğazım bir kötü oldu ha. Tepedekinden biraz tırsıyorum ya.
Şimdi o tepeye yaraşlamamız lazım. Buradan çıkamazsak ne yapacağız?
Öldük. Şu evlere doğru yürümemiz lazım bizim ya.
Bak oraya yürütmez o tepede. Oğlum şurada lan adam bak.
Mecbur tepeyi açacağız.
Bak burada burada adam ha. Gelsin.
Açacağız mecbur.
Burak anladın mı dediğim yeri? Heh, tam önünde Burak ha. Buradaydı adam. Gel Melih Melih. Burak'ı takip et.
Ben
Kime attı o sesi?
Önümüzü Burak.
tamam. Karşımıza çıkacak abi.
Aşağı inmiştir belki, dikkat edin.
Bu da 5 günde reload ediyor ya.
De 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 de.
Hangi ev hangi ev hangi ev?
Çatıya bak, çatıya çatıya çatıya.
Bir can bir can.
İşte.
Nice. Eve inelim eve inelim eve inelim.
Öldü.
Gaz geliyor bize sıkıyorlar, eve inelim.
Abi kim sıkıyor bana?
Gördüm şu taşta gördüm, vuracağım onu bekle.
Kim sıkıyor bana?
Evin içinde adam yoksa hiçbir şey bilmiyorum ya.
Bekle vuracağım onu bekle. Taşta taşta.
B'de sis var ya.
Birisi taşta. Onu bekliyorum.
Hangi taşta oğlum?
İşaretledim kırmızı taş abi.
Hah, tamam.
Çıktı soldan koşuyor. Neyse saldım onu daha bu saatten sonra. <clears throat> Ne oluyor lan? Sol yakın.
Tamam vurdular.
Sol yakın. Burak abi mi vurdular? Yo, Burak abi yaşıyor.
Şu anda o mavi de sis vardı.
Ahmet abi senin o güzel o benim şey yaptığım adam.
Düştü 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 evin önünde. Bak şurada şurada.
İyi şey yapıyorum, enerji içiyorum. Adam gitmiş abi oradan.
Kanka şu evin orada. Bizim yan evde.
Tamam.
Yasin çık çatıdaki karşıda görürsün. Yanındaki evde.
Görünmüyor. Smoke'lu her yer görünmüyor.
Ya ne güzel düşürmüştüm. Burayı çok garanti bindi ya.
Nereden sıktı o çocuk? Şu evde de var. Ah siktir, bombam ölmedi ya.
Başkası da onlara düşürüyor. Başkası da onlara vuruyor ya.
Bomba lootlayayım şu adamdan biraz.
Buradan koşuyor Yasin. Dışarıdan koşuyorlar.
Lan abi lan gör. Ölüyordum az kalsın.
Biri daha öldü.
Şurada çakal, şurada çakal.
Ya yapma ya. Arka var, arka var, arka var, arka var. Arka var. Smoke'unuz var mı buraya? Yok değil mi?
Yok.
Yapmayın ya. Bana gelebilir
Nasıl?
Aşağı inmen lazım.
misiniz? Alt kata indim. Koş Ahmet abi, koş koş koş. Çok iyisiniz be.
Öldü solumuzdaki.
Helal be abi, helal be abi. Kaldır abi, kaldır abi.
Bak abi orada oraya bir tane daha geçti sanki.
Abi kaldır.
Şurada bir tane vardı.
Cam basacağım, cam basacağım.
Dedim.
Aa, tepedeki adam öldü değil mi Burak, Ahmet abi?
Evde, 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 evde.
Hangi ev? Beyaz ev mi?
Bir de burada.
Sol sol mavi işaretli işte.
Şu evde kimse var mı? O önemli.
Önümde var, önümde var, evde.
Can az, can az, can az, can az. Helal abi, can az onun.
Kanka kaçtı bir tane.
Şu evde, şu pencerede işaretledim.
Nasıl?
Biri de şurada.
Biri bir aşağıda.
Mermideyim, cam basıyorum.
Abi sis yok ki.
Dur bekle, sis var bende bir tane.
Sis bak mesat kaldırayım. Risk alalım. Sisin içine gir.
Başka yok, bir tane var. Cam basıyorum.
18 saniye alan onlarda.
Basacağız en kötü.
Amına koyayım dur. Kaldırıyorum. Oğlum bizi koruyun lan. Bizi koruyun lan.
Ben Ahmet abinin yanına gidiyorum abi. Şu an sizi koruyamam.
Bomba geldi.
Ya yandım.
Nasıl bu çocuğu be? Vay anasını. Beyler burada.
Çok az canı var.
İşaretledim burada.
Bir tane düştü.
Ha yanından gelmiş. Tahsin biri benim yanımda. Benim ölümün oradan. Birebir kaldım büyük ihtimalle.
Sol. Orada bir tane var.
Bir dakika cam basmam lazım.
Tamam bas kanka, sıkıntı yok.
Ananı avradım, atladım kafasına.
Bu kadar be. Bu kadar be.
Senin orada bir tane var.
Bu kadar lan. Bu kadar lan. Bu kadar lan.
Beni vurdu ya.
Bu kadar be.
Şerefsiz beni vurdu.
Bu kadar lan. Bu kadar lan. Bu kadar lan. Bu kadar lan. Alın lan. Halı sahayı ısınıyorum. Nasıl koyduk ama?
Yasin bu arada oyunun videosunun yarı parası benim.
Abi para kazansam vallahi vereyim. Para kazanmıyorum. Abone olun arkadaşlar. Adam para istiyor, görmüyor musunuz? Ekip para istiyor ya.
Yarı parası benim. Yani bu oyunu benim sayemde kazandınız.
Ekip para istiyor ya. Abone olun ya. <laughs> Of. Ama bir şey söyleyeyim mi abi?
Melih ne çok konuşuyor, lafını geri versin.
Bak sana kendimi feda ettim.
Bir dur.
Senin bunu söylemeye hakkın yok.
En sonunda hasarları çekeceğim abi. Bir saniye. Bir saniye.
Orada sessizce söylüyorsun. Melih beni kaldırabilir misin? Kibarlaşıyorsun.
Veli abim 62 vurmuş. Daha ne vursun abi adam?
Yeter lan.
Yeter.
Yeter abi.
Yeter.
Yeter amına.
6 biraz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Abone olun, beğenin.